Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak yüz beş yıldan beri insanımızın ve insanlığın bağımsızlığı için mücadele ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir insanın başına gelebilecek en kötü şey bağımlı olmaktır. Bir toplumun başına gelebilecek en kötü şey de gençliğinin, geleceğinin bağımlı olmasıdır. Bu yüzden beş tane bağımlılıkla alakalı bütün Türkiye'de çalışmalar yapıyoruz. Madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı, tütün bağımlılığı, kumar bağımlılığı ve internet ilişkili bağımlılıklarla alakalı yüz yirmi şubemizle beraber, yüz seksen iki tane üniversite Yeşilay Kulübümüzle beraber Türkiye çapında yüz beş tane, e, spor kulübümüzle beraber önleme çalışmaları yapıyoruz. Çocuklarımız, gençlerimiz başta olmak üzere insanımızın bağımlı olmak için ihtiyaç duyduğu hangi bilgiler, hangi beceriler lazımsa onları kazanmaları için çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programımız, Okulda Bağımlılığa Müdahale Programımız, Yaşam Becerileri Eğitim Programımız var. Aynı zamanda Benim Kulübüm Yeşilay, Yeşilay Kulüpleri ve Sağlıklı Nesil Sağlıklı Gelecek yarışmamız, münazara yarışmamız, e, bütün Türkiye'de uygulanıyor. Çocuklarımıza, gençlerimize ulaşmakla alakalı her türlü imkanı bu çerçevede kullanıyoruz. Üniversitelerimizde de Genç Yeşilay kamplarımız üzerinden bağımsız gençlik kültürü oluşturmak noktasında çalışmalar yapıyoruz. Çünkü hakikaten bağımsızlık meselesinin sadece toprağın bağımsızlığı değil, nesillerin bağımsızlığı olduğuna da inanıyoruz. Toprağı savunmak kadar çocuklarımızın bedenlerini, zihinlerini savunmanın da önemli olduğunu düşünüyoruz. Toprağı ne kadar kutsal biliyorsak çocuklarımızı, gençlerimiz de onların sağlıklarını, geleceklerini de o kadar önemsiyoruz, kutsal biliyoruz. Bu bilinçle, bu heyecanla, bu düşünceyle çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalarımızı Erzincan'da da sürdürüyoruz. Erzincan'da güçlü bir şubemiz var. Genç, sivil toplum konusunda tecrübeli, dinamik bir ekibimiz var. Farklı kurumlardan temsilciler olan, hem genç Yeşilayları olan, hem kadın komisyonu olan, e, genç bir ekibimiz var. Yeni bir nefes, yeni bir tazelenmeyle beraber çalışmalarına başladılar. Erzincan'da bağımlılıkla alakalı yapılabilecek her türlü çalışmayı yapıyorlar ve bağımsızlık kültürü gelişmesi noktasında her türlü faaliyeti yürütüyorlar. Ancak bu noktada sadece Yeşilay'ın önlemeyle alakalı çalışma yapması yeterli değil. Sadece devlet kurumlarının çalışma yapması yeterli değil. Bu meseleyi milli bir mesele olarak görmek gerekiyor. Bu meseleye vatandaşımızın da sahip çıkması gerekiyor. Her mahallede o mahallenin büyükleri, o mahallenin esnafı, o mahallenin emeklileri, o mahallenin amcaları, teyzeleri, o mahallenin muhtarı, o mahallenin eczane, eczacısı, öğretmeni, imamı, o mahallede sözü kim geçen varsa hepsinin bu konuda sorumlu kalması gerekiyor. Bu konuda yapabileceği her türlü faaliyeti Yeşilay'ın sınırsız desteğiyle beraber yapması gerekiyor. Bu konuda biz yedi yirmi dört insanımızın hizmetindeyiz. Hangi mahallede, hangi insanımız, hangi büyüğümüz, hangi kardeşimiz faaliyet yapmak istiyorsa eğitmen anlamında, materyal anlamında, faaliyet anlamında her türlü desteği vermeye hazırız. Alkolle alakalı destek almak isteyen insan çok çok olmuş.
Sonrasında kumar bağımlılığı ile alakalı destek almak isteyen olmuş. Sonrasında da tütün bağımlılığı ile alakalı destek almak isteyen olmuş. Ee, biz şu ana kadar altı yüze yakın insanımızı bağımlılıktan Erzincan'da kurtarmışız. Bu hakikaten gurur duyacak önemli bir sayı. Ee, daha da insanımıza ulaşmak istiyoruz. Daha da çocuğumuzu, gencimizi, insanımızı kurtarmak istiyoruz. Bu konunun ama başarılı olması sadece bizim gayretimizle değil, insanımızın sahip çıkmasıyla oluyor. Valimize minnettarız. Her türlü çalışmamıza destek oluyor. Belediye başkanımız sağ olsun destek oluyor. İl Milli Eğitim Müdürümüz her türlü çalışmamıza destek oluyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani devletimiz bağımlılıkla mücadele anlamında her türlü imkanını, her türlü olanağını kullanarak bu mücadeleye destek oluyor. Bununla alakalı özellikle Değer Erzincan projesi kapsamında da çok kıymetli çalışmalar yapılıyor önleme anlamında, riskli çocuklara ulaşmak anlamında. Bunlar hep bizi ümitlendiren çalışmalar. Bunların çok ciddi olarak kuvvetlenerek, artarak devam etmesi lazım. Ama devlet bir yandan gece gündüz bu konuda projeler üretip çalışma yaparken, Yeşilay Sivil Toplum Kuruluşu olarak bu konuda çalışma yaparken halkımızın da mutlaka destek olmasını biz çok çok önemsiyoruz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
İstersen şöyle yapalım. Biz tam insanları yerleştirelim.
Kendinizle alakalı, geleceğinizle alakalı.
Biz böyle alalım hani arkada çok şey olmaz yani, yapılar kopuk olur.
Normalde biz Yeşilay için geldik ama gelmişken dedik genç arkadaşlarımızla buluşalım.
Ama siz bilirsiniz yine.
Onlara faydalı olacak bir sözümüz varsa ki duruşumuz değiştirmez.
Tamam peki.
Bizim duruşumuz nedir? Bir insan için hastalıksa zarar. Beraber bu işi yapmamız, gençlerin de dahil olması ve kültür oluşturmak esas mesele. Onun dışında hiç şüphesiz kanunlar var, cezalar var falan. Onlar lazım ama bir yere kadar.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.